Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. Bu videoda bir internet tarayıcısına nasıl eklenti yükleyebilirsiniz? Yüklediğiniz eklentiyi nasıl yedekleyebilirsiniz? Yedeklediğiniz eklentiyi nasıl tekrar kurulum yapabilirsiniz? Bu konuyu size açıklamaya çalışacağım. Konuyu size iki şekilde açıklamaya çalışacağım. Bunlardan birincisi, diyelim ki bir internet tarayıcısının setup dosyasını indirdiniz ve kurarken dosya yolunu değiştirdiniz. Yani kurulum yolunu değiştirdiniz. Buna örnek olarak benim masa üstünde şu an gördüğünüz Slimjet Browser'ın taşınabilir olarak bir klasöre kurduğum örnek üzerinden göstereceğim bunu. İkincisi de arkadaşlar, normal şekilde setup'a tıkladınız. Herhangi bir dosya yolu değişikliği vesaire yapmadınız. Böyle bir durumda nasıl işlem yaparsınız? Bunu size açıklamaya çalışacağım. Burada anlattığım her şey Chrome tabanlı tarayıcılar için geçerlidir. Bunlara örnek olarak Google Chrome, Chromium, Brave, Edge, Slimjet Browser ve Comodo Dragon verilebilir. İsterseniz konuya eklenti kurulumuyla başlayalım. Burada internet tarayıcımızın simgesine tıkladım. Ardından sağ kısımdaki çark ikonuna, yani ayarlar kısmına tıklıyoruz. Bazı tarayıcılarda direkt menü üzerinde eklenti ya da uzantı şeklinde olabiliyor. Ancak Slimjet Browser'da diğer araçlar kısmına uzantılara tıklıyoruz ve uzantılar ekranına geçiş yapıyoruz. İlk olarak burada geliştirici modunu etkinleştirelim ve soldaki üç çizgi kısmına tıklayalım. Ve alttan Slimjet web mağazasını açın kısmına tıklayarak eklentilerin mağazasına giriş yapalım. Bu konuda ben Google Translate eklentisini göstereceğim. Şöyle Google Translate eklentisine tıklayalım. Chrome'a ekle diyelim. Uzantı ekle diyerek bu eklentiyi kurmuş olalım. Görmüş olduğunuz gibi Google Çeviri eklentisini yükledik. Yükledikten sonra bunu nasıl yedekleyebiliriz? Yedekledikten sonra nasıl tekrar kurabiliriz? Bu konuyu size açıklamaya çalışayım. Burada şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Ya Google Çeviri'yi yedekleyip ne yapacağız diyebilirsiniz. Bu sadece bir örnek. Bazen kullandığınız eklentiler bu mağazalardan kaldırılabiliyor. Sonrasında kullanabilmek için bu şekilde yedekleme yapıp tekrar yükleme işlemi yapabiliyorsunuz. Eklenti yedekleme aşamasına geçmeden önce sizi bir konuda uyarmam gerekiyor. O konuda şudur. Siz bir internet tarayıcısına eklenti kurduğunuzda bu eklentileri tarayıcının user data klasörü içerisine atar. Yani birinci örnek olarak şöyle göstereyim. Ben portable olarak Slimjet Browser'ı kurdum. Portable olarak, yani taşınabilir olarak kurduğum için direkt klasörü içerisine girdiğimde user data klasörünü görebiliyoruz. Burada user data default Extensions klasörlerini takip ettiğimizde görmüş olduğunuz gibi kurduğumuz eklentilere ait klasörler yer alıyor. Ancak normal şekilde kurduğunuz tarayıcıların User Data klasörüne bu kadar basit şekilde ulaşamıyorsunuz. Mesela buna örnek olarak normal olarak kurduğum Brave tarayıcısını göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Brave'i normal şekilde kurdum. Yani kurarken herhangi bir dosya yolunu değiştirmedim. Herhangi bir değişiklik yapmadan direkt kurulum yaptım. Ve bunun üzerine geldik. Dosya konumunu aç dediğimizde görmüş olduğunuz gibi User Data klasörü direkt karşımıza gelmiyor. Bunun sebebi şudur. Windows'ta herhangi bir uygulama yüklediğinizde birçok klasöre dosya atar. Ancak uygulamayı ekle kaldır ya da dosya konumunu aç dediğinizde ana klasörü görüntüler arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi Brave'in ana klasörü içerisinde User Data klasörümüz yer almıyor. Peki böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Hemen bir tarayıcı açıyoruz. Ben Brave üzerinden örnek veriyorum. Ancak siz burada tabii ki ismini değiştirebilirsiniz. Mesela Google Chrome kullanıyorsunuzdur. Başına Google Chrome yazabilirsiniz. Comodo Dragon yazabilirsiniz. Ancak ben Brave tarayıcısı için User Data klasörünün konumunu öğrenmek istiyorum. Bu yüzden Brave User Data Folder Location, yani User Data klasörünün konumu şeklinde yazdım. Bu şekilde arattım. İngilizce aratmamın sebebi şudur. İngilizce olarak arattığınızda cevabı daha hızlı şekilde bulabiliyorsunuz. Ancak Türkçe, şeki-, Türkçe olarak da aratabilirsiniz. Bunun için de Brave User Data e, klasörü konumu şeklinde yazıp aratabilirsiniz. Her neyse buraya yazdık. Ardından ilk konuya girdim. Zaten Brave'in kendi e, sitesi üzerinde bir konu açılmış. O konu üzerinde ben genelde konunun as, asıl kısmından değil de mesajlar kısmında arıyorum bu cevapları. Burada mesela AppData lokal klasörü içerisinde yer alır diyor Windows için. Ancak ben daha kısa bir yol arıyorum. Burada mesela Rui isimli bir arkadaş yazmış. Burada şöyle alıyorum burayı. Kopyala diyorum. Çalıştır, başlat çalıştır dedikten sonra buraya yapıştırıyorum. Enter'ladım. Ve görmüş olduğunuz gibi Brave tarayıcısının User Data klasörüne ulaştık. Burada tabii ki eklentiler kısmına girebilmek için Extensions kısmına da giriyoruz. Ve benim Brave tarayıcısında bulunan tüm eklentilerime ait klasörler burada yer alıyor.
Şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Tabii ki tam yolunu burada görebiliyorsunuz. Tam yolu neymiş? C disk içerisinde kullanıcılar klasörü içerisinde ben administratör hesabını kullandığım için administratör olarak geçiyor. Ancak diyelim ki sizinki X diye bir yerel hesap oluşturdunuz. O zaman burada C kullanıcılar X AppData local şeklinde oluyor. Ya da diyelim ki kendi isminizi koydunuz. C users Hüseyin dediniz mesela. C users Hüseyin şeklinde başlıyor ve bu kısım zaten devamı aynı şekilde devam ediyor. AppData local Brave Software Brave Browser User Data Default Extensions şeklinde devam ediyor. Her neyse, bunu artık nasıl bulacağımızı öğrendik arkadaşlar. User Data klasörünü nasıl bulabileceğimizi öğrendikten sonra şimdi geldik yedekleme aşamasına. Videonun başında belirtmiştim, ben Google Çeviri eklentisini yedekleyeceğim. Yani örnek olarak vereceğimi söylemiştim. Bunun için Google Çeviri'nin altındaki ayrıntılar kısmına geliyorsunuz. Çünkü bunun kimlik adı bizim için önemli. Diğerlerinden ayırt edebilmemiz için kimlik adı önemli. Burada ben başındaki bir iki harf ya da rakama ve sonundaki iki üç harf ya da rakama bakarak ayırt ediyorum arkadaşlar. A A ile başlıyor, L ile bitiyor. Buna baktık. Ardından geldik Slimjet Browser'ın klasörüne, User Data klasörüne giriyoruz. Ardından Default diyoruz ve Extensions kısmına giriyoruz. Ben iki şekilde yedekliyorum. Bunlardan birincisi, şöyle bir öncelikle hangi şeyi yedeklememiz gerektiğine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi A A ve Lab ile bitiyor. Yani bizim yedekleyeceğimiz eklenti klasörü burası. Belirttiğim gibi ben iki şekilde yedekliyorum. Bunlardan birincisi, buna kopyala diyorum. Şöyle eklenti diyelim. Bunun içerisine atıyorum. Birinci yedekleme şeklim bu şekilde arkadaşlar. İkinci yöntemle tarayıcı üzerinden yapılıyor. O da şu şekilde oluyor. Tekrar buraya geliyoruz. Şuraya geldim. Görmüş olduğunuz gibi uzantılar yazısının altında geliştirici modunu aktif ettiğinizde uzantı paketle şeklinde bir buton var. Bu butona tıklıyorsunuz. Göz ata tıklıyorsunuz. Benim Slimjet Browser tarayıcım masa üstündeki Slimjet klasörü içerisindeydi. Buraya geldim. Slimjet klasörü içerisine girdim. User Data klasörüne girdim. Default dedik. Yine aynı yolu takip ediyoruz. Default'tan sonra yine Extensions kısmına geliyoruz. Yine kimlik adı önemliydi. A A ile başlıyordu ve Lab ile bitiyordu. Yani buradaki klasör arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu klasörün içerisine giriyorsunuz ve burayı seçili hale getirip klasörü seç diyorsunuz.
Ardından uzantı paketle diyerek bunu bir C R X dosyasına çeviriyorsunuz. Hemen şöyle geleyim tekrar, şöyle bir kapatalım. Burada C R X dosyasını yedekliyorsunuz. User Data Default Extensions klasörüne geldik. Bizim yedekleyeceğimiz eklenti buydu. Bunun içerisine gireceğiz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi C R X klasörünü yedekleyebilirsiniz. Onu da şu şekilde kes diyelim. Buradaki nokta pem olan çok benim gördüğüm kadarıyla önemli bir dosya değil. O yüzden nokta C R X olanı şöyle aldım. <clears throat> Ben bazen bunları bu iki yöntemle de yedekliyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim bunların tekrar yüklenme aşamasına. Öncelikle şu eklentiyi ben bir kaldırayım. Kaldır diyelim. Tarayıcımızı da kapalım. Kapatalım. Şöyle bir kapatayım. Ardından yedek, yedeklerin nasıl tekrar yükleyebiliyoruz onu göstereyim. Şimdi gelelim yedeklediğimiz eklentiyi tekrar kurma aşamasına. Bunun için tarayıcımı açıyorum. Ve buradan ayarlar, diğer araçlar ve uzantılar kısmına tıklayıp uzantıların olduğu ekrana geliyoruz. İlk olarak görmüş olduğunuz nokta C R X olarak paketlemiştik. Bunu nasıl yükleyebiliriz? Bunu tutuyorum. Uzantılar ekranına atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi uzantı ekle diyor. Uzantımız şu an eklendi. Yani tekrar kurmuş olduk. Eski bir sürümse, yani siz yedek aldıktan sonra uzun bir zaman geçmişse, bunun daha güncel bir sürümü çıkmışsa buradan güncelle diyerek güncelleyebiliyorsunuz eklentiyi. Şimdi bunu kaldıralım. Geçelim ikinci yöntem. Şimdi gelelim ikinci yol olarak e, yedeklediğimiz klasör içerisinden eklentiyi kurmaya. Tarayıcımı yine açtım arkadaşlar. Videonun başlarında burada görmüş olduğunuz klasörü yedeklemiştik. Buraya geliyorum. Paketlenmemiş öğe yükle şeklinde bir buton var burada. Buraya tıklıyorum. Biz bunu masa üstündeki eklenti klasörü içerisine yedeklemiştik. Bu klasörün içerisine giriyorum. Yine bunu seçili hale getirip klasör seç diyerek açıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi eklentimiz yüklendi. Ya burada hatalar yazması vesaire gibi şeyler çok etken olmuyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi bizim eklentimiz çalışıyor durumda oluyor. Yine güncelle diyerek güncelleme işlemi yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun olmuyor. Bu şekilde bir tarayıcıda eklentilerinizi yedekleyebilirsiniz. Yedeklediğiniz eklentileri de kurabilirsiniz. Umarım anlayabileceğiniz şekilde anlatmışımdır. Elimden geldiğince detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize